Muhterem kardeşlerim, birçok tarikat mürşidinin üstlendiği misyon, uluhiyet ötesi bir misyondur. Uluhiyet ötesi bir haldir. Yani onların üstlendiği bu şeytani misyonu şeytandan başka hiçbir varlık akıl edemez. Bir tarikatın sahte mürşidinin konuştuğu bu sözleri duyan aklı selim bir insan, eğer din bu ise ben bu dinin içinde yokum demekten başka bir şey aklına gelmez. Çünkü onların söylemleri ancak ve ancak Budist düşüncelerde, Budist inanç birimlerinde veyahut da Hindistan'da mevcut olan binlerce fırkaya ayrılmış olan Hinduizm inanç birimlerinde mevcuttur. Onların iddiaları ne Kur'an'da vardır, ne hadiste vardır, ne de akıl paradigmasına sığmaz. Peki kardeşlerim, mürşidi kamil olduğunu iddia eden kişi tarikatını nasıl ayakta tutuyor? Bu söyledikleri sözleri Kur'an'a denk düşüyor mu? Bir bakalım. Ne diyor? Bana biat, peygambere biat gibidir diyor. Kardeşlerim, Peygamber Efendimiz'e yapılan biat, imani bir biattır. Mürşide yapılan biat ise Kur'an'a denk düşmeyen, İslami geçerliliği olmayan bir yol biatıdır. Asla sahte mürşitlerin iddiaları doğru değildir, Kur'an'a denk düşmez. Bizim tarikatın mürşidine biat ettikten sonra eğer bizim tarikattan ayrılırsan sen çarpılırsın iddiasında bulunuyorlar. Değerli kardeşlerim, bakınız. Hazreti Muhammed aleyhisselam döneminde dinden irtat eden insanlar olmuştur. Hatta Peygamber Efendimizin vahiy katiplerinden birisi bile dinden irtat ederek Medine'den Mekke'ye geri döndü.
Peygamber Efendimiz bile bu bu zavallı insanların söylemleri gibi bir iddiada bulunmadı. Ne demek? Bizim tarikattan ayrılırsan çarpılırsın. Hayır kardeşlerim. Kur'an'ı bir geçerliliği yoktur. İslami bir geçerliliği de yoktur bu sözün. Çünkü tarikat değiştirmek, din değiştirmek demek değildir. Kim mürtettir? İslam dinini kabul ettikten sonra İslam dininden ayrılan bir kişi mürtettir. Onun da manevi cezası yoktur. Zahiri bağlamda şer'i cezası vardır. Sonra ne diyorlar? Bizim tarikatımızın mürşidi her konuda olağanüstü yetkilere sahiptir. Bizim tarikata girdikten sonra seni mürşidimiz takip ediyor. Kardeşlerim, bir mürşidi kamil, gerçek mürşidi kamil olsa zaten bunları iddia edemez. Hiçbir kimsenin, Allah'tan başka hiçbir kimsenin, hiçbir cismani ve ruhani varlığın insan oğlunu görüp gözetmeye, yola getirmeye yetkisi yoktur. Kardeşlerim, peki o mürşidi kamillerin e, halife olarak tayin ettiği dergahlardaki o insanların iddialarına bir bakalım. Bizim mürşidimizin samanlarını zaten melekler taşıyor. Bizim mürşidimizin hayvanlarını zaten melekler doyuruyor. Ey mürşit, ey mürit, sen de bizim mürşidimize hizmet ederek sevap kazan diyorlar. Ve bir bakıyorsun ki o mürşidi kamilin hayvanlarını doyuran zavallı müridanlar. O mürşidi kamilin bağında bahçesinde çalışan hayvanlarını besleyen zavallı müridanlar görüyoruz. Sonra ne diyorlar o halifeler? Biz değil ki mürşidimizin evlatlarının, mürşidimizin kapısında bekleyen bir köpeğin dahi kılı olamayız. Yani toplumu uzay bilimlerine çağırmak yerine, toplumu Kur'an'a çağırmak yerine, toplumu imani değerlerle bütünleşmeye çağırmak yerine, Mürşid-i Kamil'in kapısındaki köpeğin kılı olmaya çağırıyorlar. Şimdi soruyorum kardeşlerim.
Kendisini bir mürşidin kapısındaki köpeğin kılı olmak için yarışa sokan, bir acziyet içinde olan toplumdan gelişmişlik beklenir mi? Dünya coğrafyasındaki insanlık alemi yapay zeka peşinde koşarken, makineleri insani zeka ile bütünleştirmeye çalışırken, soğuk füzyon, sıcak füzyon olaylarını gerçekleştirmiş iken, uzaydaki hakimiyetini ilan ederken, İslam alemindeki zavallılığı görüyor musunuz? İslam toplumu bir mürşidin kapısındaki köpeğin kılı olmak için yarışıyor. Başka ne diyorlar? Sen madem ki bizim tarikata girdin, bizim mürşidin kitaplarını satmak sana görev verildi. Kardeşlerim, vallahi içim acıyor. O sokaklarda efendim biyoloji bölümünde okuyan öğrenciler, fen bilimlerinde okuyan öğrenciler, yani Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hedef gösterdiği o gökyüzünü araştırmak için okuyan öğrenciler, koltuklarının altına almışlar bir takım safsata risaleler, safsata tasavvuf kitapları sokak sokak dolaşıyorlar. Bir gün birisini çağırdım. Dedim gel kardeşim. Sen ne, ne iş yapıyorsun? Ben okuyorum dedi. Nerede okuyorum? Falancı üniversitede şu bölümde okuyorum. Be kardeşim, senin şu taşıdığın, satmaya çalıştığın, sefalet içinde gezerek satmaya çalıştığın şu kitabı hiç okudun mu? Mürşidim emir verdi, ben de sevap kazanmak için bu kitapları dağıtıyorum, parasını kendi harçlığımdan ödüyorum veyahut da satıyorum. Kardeşlerim, o zavallı çocuğun, delikanlının kendisi de simit yerken gördüm bunu. Ve baktım, dedim bak kardeşim, ben kabul edilirse ey kötü imamlık yaptım. Şu kitabın neresinde Kur'an var? Şu risalenin hangi babında, hangi bölümünde İslam var? Kitabın içindeki sözler, risalenin içindeki sözler Kur'an değil, hadis değil. İslam'ı değerleri içeren ve Kur'an'ı değerlerle bütünleştirilmesi gereken bir bab değil, yalnız ve yalnız o mürşidin e, sahte kerametleri, hatta mucizeleri aşacak kadar sahte kerametleri anlatılıyor.
O mürşidin halleri anlatılıyor. O mürşide nasıl hizmet edilmesi gerektiği anlatılıyor. Ey Müslüman kardeşim, titre ve kendine gel. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın gösterdiği hedefe yürümeye çalış. Peygamber Efendimizin parmağına bakmak yerine onun gösterdiği hedefe doğru gözünü dik, göreceksin. Bilim Kur'an'da, teknoloji Kur'an'da, uzay bilimlerle meşgul olmak Kur'an'ı bir görev, emir. İnsanlık alemi yapay zekayı toplumun hizmetine sunarken sen niçin bir mürşidin kapısındaki köpeğin kuyruğundaki kıl olmak istiyorsun? Ey zavallı Müslüman!